Samsun Canlı Haber TV olarak Çarşambalı esnafların durumunu sorduk. Bakalım ne yanıt vermişler.
Ya tabii ki bir zor bir süreçten geçiyoruz. İşte kısıtlamalar olsun. Şu anda içinde bulunduğumuz süreç zaten belli, herkesin malumu. Tabii ki zor zor günler geçiriyoruz. Bu süreçte devletimizin bize yardımını bekliyoruz. Bu yardım tabii ki yeterli değil. Ama yani şimdi yapacak bir şey yok. İşte imkanlar belli. Yani demek ki imkanlar bu kadar. Biz de bunları artık getirmeye bakacağız. Elimizden geldiği kadar. Bu süreci hep beraber aşacağız. Yani tek taraflı değil yani. Sadece hükümetten beklemeyeceğiz.
Vallahi benim durumumu şükürler olsun iyi ama piyasayı görüyorsunuz bakın berbat bir durum yani şu an. Pandemiden dolayı olan bir şey. Bu arkadaş da esnaf mesela. Ama zor süreç. Allah yardımcımız olsun. İnşallah bir an önce biter. Eski günlere kavuşuruz Allah'ın izniyle.
Devletin vermiş olduğu 1000 lira hibe 750 lira kira desteği var. Sizce yeterli mi?
Ben kendim almadım da almıyorum da ihtiyacı olan kişi alsın. Yani muhtaç olan insan için tabii 1000 lira iyi büyük bir para yani.
Valla esnafın durumu vahim çünkü şu anda gelen giden yok, müşteri yok. Onun için satabileceğimiz hiçbir şey yok. Bekliyoruz yani. İnşallah pandemi geçer, biz de kurtuluruz. Başka çaremiz yok. Kurtulmasını diliyorum.
Devletin vermiş olduğu 1000 lira hibe 750 lira kira desteği var. Sizce yeterli mi?
Tabii ki yeterli değil ama zaten herkes alamıyor ki onu. Alabilme imkanı zor yani.
Zaten perişan oldu. Hayli hayli belli. Çiftçiyle uğraşıyoruz. Yemin kepeğin samanın ileri gidip hayvanların geri gelmesi, ondan sonra şey yapması, malımızı değerinde satamamamız köylüyü, çiftçiyi bitirdi yani. Esnaf olsa ne olacak? Defterin kalınlığı olmuş şu kadar yani. Defter alıyoruz, ebre yazıyoruz. Kredi çekip faizine, %100'üne kredi faizleri çıkmaya başladı. Bunlardan evre gene dönmeye çalışıyoruz kendimiz işte. Vatandaşı da idare etmeye çalışıyor. Bir yıllık, 2 yıllık borcu olanlar da var.
Kardeş aynı bildiğimiz gibi maalesef bütün piyasa allak bullak, esnaf perişan durumda. Bilmiyoruz, Allah sonumuzu hayretsin yani.
Bak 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 kardeşim bak kampanya yaptım bak.
Bakın şunları da gösterin. Yani bak ayakta da durabilmek için.
Bak biraderim. Kampanya yapıyoruz. Bak ayakta durabilmek için kampanya yapıyoruz. Buna emin olun yani. İş yok, güç yok. Cumartesi pazar tatil. Nasıl yapacağız, nasıl bilmiyoruz yani. Düşünüyoruz gara gara. Durumumuz perişan. Devletimiz artık bize yardım etsin nasıl edecekse yani. Bilemiyoruz yani.
1000 lira hibe 750 lira kira desteği sizce yeterli mi?
Bence yeterli değil kardeşim. Değil yani. Şuranın kirası 2,5 milyar.
Ama bu 1000 lirayla olacak iş değil yani. Maalesef ama hayat şartları çok aşırı derecede bizi berbat araya geldi insanlar.
Allah sonumuz hayretinde ya. Bundan daha bilemiyoruz yani. Durabilmek için gördüğünüz gibi işte geliş fiyatına veriyoruz. Sermaye sırf günlük para çevirmek için, tüccarın parasını ödeyebilmek için bir türlü ayakta durmaya çalışıyoruz.
1000 lira hibe desteği, 750 lira kira desteği var biliyorsunuz ki esnafı.
Evet. Evet.
Bu sizin için yeterli mi?
Şimdi yeterli mi dediğin zaman tabii ki yeterli olmayabilir. Ama tabii ki hiç olmamaktansa yani bu bardak şu anda dolu. Bunu hep boş tarafıyla bakarsak biz biraz hayal kırıklığına uğrarız. Bu dolu gözle gözelim biz bunu. Çünkü peki hiç olmasa ne olacak? Oldu ki bize 500 lira da olsa, 300 lira da olsa, 1000 lira da olsa aylık, 3 aylık, 2 aylık, 5 aylık neyse bir yaramıza bir pansuman olur.